Özakman İşhanı'nın 4. katındaki krokide taralı olarak gösterilen kısmın mevcut şeklinin bozulmaması kaydıyla MÜSİAD Sinop Şube Başkanlığı'na tahsis edilmesi hususundaki talebin görüşülmek üzere evrakın İl Genel Meclisi'ne havale edilmesini rica ederim. Doktor Ahmet Cengiz Vali.
Okunan gündem maddesi üzerinde söz almak isteyen var mı? Murat Bey.
Sayın Başkanım, bu maddenin İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilmesini talep ediyoruz.
Abdullah Bey.
15.01.2013. 7.1.2013 tarihinde İl Genel Meclis Başkanlığı'ndan İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilen İl Özel İdaresi'ne ait ilimiz Merkez Atatürk Caddesi üzerinde bulunan Özakman İşhanı'nın 4. katın bir kısmını MÜSİAD Sinop Şube Başkanlığı tarafından tahsisi talep edildiği 5302 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun 10. maddesi F bendi taşınmaz mal alımına, satımına, trampa edilmesine, tahsisine, tahsis şeklinin değiştirilmesine veya tahsisli bir taşınmazın akar haline getirilmesine izin, 3 yıldan daha fazla kiralanmasına ve süresi 25 yılı geçmemek kaydıyla bunlar üzerinde sınırlı ayni hak tesisine karar vermek İl Genel Meclisi'nin görev ve yetkileri arasında sayılmıştır. Bu kapsamda Özakman İşhanı 4. katında uygun görülecek bir yerin MÜSİAD Şube Başkanlığı'na tahsis edilmesi hususunun komisyonumuz yapılan çalışmalar neticesinde adı geçen İl Özel İdaresi'ne ait Özakman İşhanı'nda bulunan 4. kattaki odaların kiraya verilmesi hususunun İl Daimi Encümeninde görüşülerek karara bağlanması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Takdir Yüce Meclisi'ndir. 5 imza, pardon 2, 4, 6 imza, 7. imza Abdullah Batur. Yetkimi il encümenine veremem, utanç verici bir rapordur. Şimdi burada meclis üyeleri Abdullah Batur o gün ne dedi, Abdullah Batur bugün ne diyor diye kendilerine sormak zorundalar. Bu meclis üyelerine bu yanlışları yaptıranlar her kimse onlara da ya kardeşim bak biz burada 17-18 kişiyiz her neyse. Ya bunlar 3 kişi. Sen bizi niye bu kadar rencide ettirtiyorsun diye sormak zorundalar. Şerefsizim namusum üzerine doğruyu konuşuyorum. O gün de doğruyu konuştum, bugün de doğruyu. Soracaklar. Şimdi bu sizin maestronuz bize sorsa, bize ne sorduysa 4 yıl boyunca biz bildiğimiz doğruyu anlattık.
Bilmediği hareketlere girdiği her takdirde, burada olmadığı için ismini vermiyorum, hep yanlış yaptı. Koskoca grubu yanlış yönlendirdi. Koskoca bir siyasi iktidarı yanlış yönlendirdi. Şimdi biz ne demişiz? Yetkimi il encümenime veremem. Utanç verici bir rapordur. O gün belki içinizden bana çok kızdınız. Evet. Yetki kime geldi arkadaşlar? Sayın meclis üyeleri. Yetki İl Genel Meclisi'ne geldi. Bana o gün sorsalardı MÜSİAD nedir cevabını verirdim. MÜSİAD kamu kurum ve kuruluşu kapsamına girer mi? Kamu yararına dernek kapsamına girer mi? Ben cevabımı verirdim. Sorduklarına cevap verdim. Memur sen kamu kurum ve kuruluşu değildir, girmez dedim. Anlattım. Madde madde. Avukata danıştık dediler. Ya avukat burada dedim. Niye avukata danışıyorsunuz dedim. Avukat burada. Hepsi doğru çıkıyor. Kayıtları inceledim. Gittim baktım. Bu dosya bugün gelmiş. Yani kendimi de hastan matah bir şey zannetmeye başlıyorum bu arada. Çok samimi söylüyorum. Yani bu kadar kötü bir grup yönlendirilmez. Bu kadar hata yaptırtırılmaz. Eğer ben bu hataların ikisini yapayım, Durmuş abi, Necmettin Bey, vallahi ben rencide ettim, geriye çekilir. Şerefim namusum üzerine. Beceremedim bu işi derim. Şimdi il meclisinin huzuruna geldi. Çok merak ediyorum meclis üyeleri ne karar verecektir. Bizim kararımız belli. Kamu kurum ve kuruluşu olmayana red, tahsis olmaz. Kamu kurum ve kuruluşu kamu yararına dernek olana tahsis yapılabilir. Bizim kararımız net, belli. Şimdi o gün il encümenine atılırken birilerine posta atıldı. Üst makamlara. Aynı şeyler üst makamlardan geri geldi. Posta atan postasına devam etmesi lazım. Yiğitlik böyle olur. Yiğitlik boş laflarla olmaz. Saygıdeğer meclis üyeleri. Yiğit sözünün arkasında durur. Teşekkür ederim.
Başka söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre Murat Bey'in teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.